Ve hoş geldiniz. Tekrar bir canlı yayınla beraber liseleri tanımaya devam ediyoruz diyoruz. Ve Yeşilköy Anadolu Lisesi diyoruz. Hangi yüzdelik dilimden öğrenci alıyor? Kontenjan nedir? Hangi öğretim programları uygulanır diye ve daha fazlasını da kim anlatıyor bize? Yeşilköy Anadolu Lisesi Müdürü Adem Düzgün anlatıyor. Bir bakalım Adem Hoca geldi mi diye. Hemen alalım. Bir saniye. Yanlış yazdık. Bazen günde 3 yayın yapıyorum biliyorsunuz. Ama şöyle böyle bir dönem bu da bu şekilde de geçirmiş olacağız. Merak ettiklerinizi umarım aydınlanıyorsunuz. Sorularınıza cevap buluyorsunuzdur. Bakalım kimmiş? Yok. Niye bağlanamadı acaba hocam? Ya bakalım. Evet, yine davet ettik. Heh, bazen oluyor işte böyle, bekliyoruz yani. Evet, Yeşilköy Anadolu Lisesi bekliyoruz sizi. Dediğim gibi merak ettiğiniz soruları buradan siz soruyorsunuz. Benim sorularım var zaten. Ben de onları yöneltiyorum. Katılamıyor. Niye katılamıyor acaba? Ne oldu? Sebep ne? Peki, daveti onlar yolladılar. Ben kabul edeyim. Bakalım bazen oluyor. Nedenini de bilmiyorum. Merhaba, hoş geldiniz.
Pervin Hanım, şu anda bilgisayarla bağlanamadım.
Ha, duyuyorum. Duyuyorum, duyuyorum.
Telefonla bağlanmak durumunda kaldım.
Yok, bilgisayara bağlanılmıyor zaten hocam.
Öyle mi? O yüzden telefonla bağlanmak durumunda kaldım.
Aha, evet.
Beklememin sebebi o. Kusura bakmayın.
Tamam hocam. Hoş geldiniz diyorum öncelikle.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, hemen başlayalım. Ben kontenjanla başlıyorum çünkü bu sene kaç öğrenci alacağınız da önemli oluyor. Geçen sene 120 idi değil mi?
Evet.
Bu sene peki değişiklik var mı?
Evet, bu sene değişiklik var. Çünkü mezun öğrenci sayımız 150'nin üzerinde olunca 156. Haliyle 5 sınıf, yani toplam 150 öğrenci alacağız.
150.
5 şube almış olacağız 2025-2026 eğitim öğretim yılında.
30 kontenjan artmış olacak. Bu da tabii ki güzel bir haber oluyor.
Evet.
Çünkü kontenjan artınca bütün böyle ne kelebek etkisi gibi bir yerden başlayıp hepsine doğru gidiyor.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi hazırlık sınıfı olan liselerden bir tanesiniz.
Evet.
Şimdi merak ediyorum. Bir, hazırlığı geçmek isteyen oluyor mu? Hani hazırlık olduğu için bazı liselerin tercih edilme kriterlerinden bir tanesi hazırlık sınıfı oluyor. Hazırlık sınıfı olduğu için geçmek isteyen oluyor mu? Siz hazırlık sınıflarında seviyelerine göre sınıf oluşturuyor musunuz? Yoksa karma mı her şey? Onu söyler misiniz bize?
Tabii ki. 2022 yılından itibaren hazırlık sınıflarımız var. 3 yıldır. Eylül ayının başında, yani 1 Eylül ile 9 Eylül arasında düzey belirleme, seviye belirleme sınavlarımız var. Ve arkasına mülakatlarımızı yapıyoruz. Bu yapılan sınavlar sürecinde ortalaması 70'in üzerinde bulunan ve isteğe bağlı olan öğrenciler doğrudan 9'a geçme imkanına sahip olurlar yasal olarak. Ama biz öğrencilerimizin daha çok hazırlık sınıflarını okumalarını hem akademik anlamda hem de pedagojik anlamda daha uygun olduğunu düşünüyoruz. Ve bugüne kadar da 70'in üzerinde olsa bile, ki oluyor, 70'in üzerinde olsa bile hazırlık sınıfını okumadan geçen öğrencimiz olmadı.
Hmm. Hmm.
Haliyle öğrencilerimizin seviyesine göre bir seviye sınıfları yapıyoruz. Üç farklı seviye sınıfımız var. Yani A2 ile başlayıp B1 ile bitiren, B1 ile başlayıp B1 Plus ile bitiren, B1 Plus ile başlayıp B2 ile bitiren 3 farklı grubumuz var. Yani hazırlık sınıflarımızda öğrencilerimiz kendi seviyelerine uygun sınıflarda eğitim alma imkanlarına sahipler.
Peki sonunda ne oluyor? Hepsi aynı yere geliyor mu?
Evet.
Seviye olarak.
Evet. Şimdi biliyorsunuz okulumuz artık Uluslararası Bakalorya Programı adayı.
Ona da gelecektim, evet.
Evet, ona da geleceğiz.
Geçen sene aday okul statüsü almıştınız.
Evet.
Ha, orada ne oldu peki? Hadi oradan devam edelim.
Otorizasyon başvurusunda Ekim 2024'te otorizasyon başvurusunda bulunduk. Ulusal denetimden geçtik. Uluslararası denetimin son halkası da Ağustos ayında.
Ağustos ayında.
Evet, yani biz
Yani siz bu sene girenler, hatta 9'da olanlar da katılabilir mi?
tabii, tabii katılacaklar.
Ondakiler biraz, yo ondakiler de yok katılamaz.
Yok, ondakiler katılamazlar.
Ondakiler katılamaz. Bu sene 9'a geçenler katılabilir herhalde, değil mi? Ve ona geçenler, aha, onlar da katılabilir.
9'dan 10'a geçecek olanlar katılacaklar. Evet.
Yani Ağustos'tan sonra netleşmiş olacak ve <clears throat>
Evet. Kendi öğrencilerimiz de olacak bu sefer.
Hı hı.
Daha sonraki yıllarda dışarıda açılım sağlayacağız. Çünkü otorizasyon son halkası, son denetim süreci Ağustos'a kaldığı için o yüzden de kendi öğrencilerimizle Eylül ayı içerisinde ki kendi öğrencilerimizden şu anda 30 tane öğrencimiz bizim IB süreci içerisinde yer alacak.
Hı, İstiyorlar yani onlar.
Tabii ki. Hatta bu yıl olmasını arzu eden öğrencilerimiz vardı. Dolayısıyla 8 tane öğrencimizi zorunlu hallerde, yani olmazsa olmaz IB olsun diyen öğrencilerimizden 8 tane öğrencimizi IB olan 2 tane okulumuza misafir olarak göndermek durumunda kaldık.
Ha, tabii burada hep şunu söylüyor, sizin için de geçerli olacak tabii ki IB programı başladığında şayet yönergede değişiklik yapmadıkları takdirde taban puan geçerli olacak. Bir okula gidebilmek için taban puan geçerli olacak.
Evet.
Neyse Ağustos'ta haberini verirsiniz. Biz de haber yaparız sizin okulumuza.
İnşallah. O gelişme, en son yönetmelik değişikliği de inşallah bizim lehimize olacak. IB noktasında bunu farkındalık olarak yaşamış olacağız inşallah.
Peki yabancı dil eğitim konusunda bilgi verir misiniz? Şimdi belirli tabii ki yönetmeliğe göre sizlerin kaç saat dil eğitim vereceğiniz ama yani böyle kurslar, ekstra hani desteklemeler oluyor mu?
Hı hı.
Bunlar nasıl yapıyorsunuz? Çünkü bir de IB başlayacak yani.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi Pervin Hanım, bizim aslında okul olarak bir özelliğimiz dil okulu olmamız bir anlamda. Çünkü daha önce bizim dil sınıflarımız vardı.
Hı hı.
Bir önceki hazırlık sınıflarının olmuş olduğu dönemde. Ve o zaman da Türkiye birinciliklerimiz vardı. Ve dolayısıyla biz bu özelliğimizi devam ettirmek için özellikle hazırlık sınıflarımızı tekrar aldık, tekrar okulumuza kazandırdık ve bunu da uluslararası bakalorya programıyla artık rayına oturtmaya çalıştık. İşin doğrusu bu. Zaten IB programı içerisinde olabilmek için öğrencilerimizin mutlaka D2 düzeyinde olması gerekiyor. Ve buna göre de biz kadromuzu son 5 yıllık süre içerisinde kadromuzu ona göre şekillendirdik.
Peki IB için seçilecek öğrencilerin sınavını okul yapabilecek mi? Onu da mı bakanlık yapıyordu?
Tabii ki yok.
Bir karıştırdım şimdi orada birdenbire. Neydi tam yönerge hatırlayamadım.
Öyle bir çalışmalar var, yok değil. Ama şu anda şu düzeyde okullar kendileri yapıyorlar şu anda sınavlarını.
Tamam.
Evet.
Saatlerden söz edecektiniz.
Hı hı. Şimdi hazırlık sınıflarımızda Talim Terbiye Kurulu kararı gereğince toplam 20 saat İngilizce dersimiz var. Bunun 14 saati main course, 6 saati skills dersleri var.
Hı hı.
9'lara geçtiğimiz zaman 9, 10, 11, 12'lerde öğrencilerimiz 4'er saat İngilizce dersi görmeleri gerekiyor. Bu zorunlu saatler. Bunun haricinde biz 9'larda hazırlıktan sonra 20 saatten sonra 4 saate düşmesin diye seçmeli derslerin içerisinden yine yabancı dile kullanma fırsatı yaratıyoruz.
Hı hı.
En azından 2 saat, 3 saat daha üzerine okuma saatleri, okuma dersleri koymak suretiyle dille ilgili o zenginliği artırmaya, talepleri de karşılamaya çalışıyoruz.
Yine ikinci yabancı dili soracaksınız.
İkinci dil. Ha.
İkinci yabancı dilimiz bizim Almanca. Hazırlık sınıflarımızda 4 saat zorunlu. Sonra biliyorsunuz ki en son haftalık ders saatleri programında seçmeli hale geldi.
Seçmeli oldu. Evet.
Bizim şartlarımız 2 tane kadrolu öğretmenimiz var. Şartlarımız buna müsait. Biz özellikle bu yıla kadar her seviye düzeyinde Almanca derslerimizi seçmeli dahi olsa yer verdik.
Anladım.
Ve önümüzdeki yıllarda da yine aynı şekilde Almancayı ikinci yabancı dil olarak yer vereceğiz.
O
Hatta talebe bağlı olarak DYK kursları da bu alanda açmış olacağız.
anladım. Peki hocam, uluslararası böyle Erasmus gibi yürütülen projeleriniz vardır diye düşünüyorum.
Evet, var tabii.
Nelerdir diye de sorayım.
Sadece bu yılı söyleyeyim ben. Bu yıl iki tane takip etmiş olduğumuz Erasmus projemiz vardı.
Evet,
İkisi de Almanya'daydı. Ve ikisini de öğrenci hareketlilikleri noktasında gerçekleştirdik. Konuklarımız okulumuza geldi. Burada ortak çalışmalar yaptık. İstanbul'un hem çevre hem tarihi zenginlikleri noktasında fotoğrafçılık kulübünün de katkısıyla çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Yani iki tane hareketliliği, Erasmus hareketlilik programını gerçekleştirmiş olduk bu yıl içerisinde. Bunun yanında yine e-Twinning projelerimiz var. Biz aynı zamanda bir e-Twinning okuluyuz. Gümüş madalya sahibiyiz. Dolayısıyla e-Twinning üzerinde de öğretmenlerimizin yapmış olduğu çalışmalar, Avrupa kalite etiketlerimiz var. Yani bunlar artık bizim okullarımız için TÜBİTAK çalışmaları 4006, 4007, 2204 bunlar artık proje okulları için sıradan proje çalışmaları. Ki bunun haricinde takip etmiş olduğumuz 18 tane farklı projemiz var. Yani il çapında bakanlığımızın destek verdiği, ilimizin, ilçemizin ve okul olarak bizim yapmış olduğumuz sosyal sorumluluk projelerimiz toplam 18 tane farklı projelerimiz var. İl çapında yapmış olduğumuz yarışmalarımız var. Halis Ziya Uşaklıgil öykü yarışmamız var. Fotoğrafçılık ulusal yarışmamız var. Bunlar da yine okul olarak yapmış olduğumuz faaliyet olarak, etkinlik olarak söyleyebilirim.
anladım. Yani hareketli, sosyal bir okuluz biz diyorsunuz.
Hareketli. Evet.
Sporda ne durumdasınız?
Efendim?
Spor etkinlikleri var mı?
Spor.
Kulüpler bazında mı yürüyor?
Tabii ki. Spor kulübümüz var. Spor kulübümüz aynı zamanda satranç dalında tescilli. Kulüp olarak tescilli kulüpler liginde müsabakalara katılıyor.
Okulun her takımı var. Yani korfboldan alın oryantiringe kadar. Yani basketbol, voleybol, kız, erkek takımları, bütün dallarda okulumuz yer almaya çalışıyor, yarışmalara katılıyor, dereceler getiriyor.
Güzel bir bahçeniz var mı?
Efendim?
Güzel bir bahçeniz var mı diyorum.
Güzel bir bahçemiz var. Hatta geçen sene konuşmuştuk, hatırlayın spor salonunun konusunu.
Evet.
Spor salonumuz şu anda yani %75, %80'i tamamlandı. Küçük bir bölümü kaldı. O da Eylül ayına inşallah yetişirse hizmete kazandırmış olacağız. Yani o eksikliğimizi de tamamlamış olacağız. Bahçe olarak, salon olarak eksikliğimiz yok. Öğretmenlerimizin iki tane beden eğitimi öğretmenimiz var. Onların da hareketliliğiyle, çabalarıyla, gayretiyle çocuklarımızın satrançta, korfbolda almış olduğu il dereceleri var, ulusal dereceleri var.
Hı hı.
Yani kulüp çalışmaları, akademik çalışmanın yanında sosyal çalışmalar, sosyal sorumluluk çalışmaları, farkındalık çalışmaları bizim olmazsa olmazlarımız. Hatta bu sene bir yenilik yaptık biz. İki tane kardeş okulumuz vardı yurt dışından. Bir kardeş okulda yurt içinden bir kardeş okulumuz vardı. Bir kardeş okul daha yaptık. Özel eğitim okulunu.
Hı hı.
Yeşilköy Özel Eğitim Okulu'nu kardeş okul yaptık. Onlarla ortak atölye çalışmaları yaptık. Uçurtma şenlikleri yaptık. İstanbul Modern Sanat'ta birlikte ortak çalışmalara imza attık. Ve dolayısıyla özel eğitimli çocuklarımızla bizim çalışma ortamlarımızı, eğitim ortamlarımızı birlikte iki farklı kategorideki çocuklarımızın aynı ortamı paylaşma farkındalığını onlara yaşatmaya çalıştık.
Çok güzel. Tebrik ediyorum bu açıdan.
Teşekkür ederim.
Çünkü gerçekten önemlidir.
Sağ olun.
Yani tırnak içinde normal çocuk derler ya. Yani önemli bir durum.
Evet.
Peki geçen sene okula en düşük puanla yerleşen öğrencinin yüzdelik dilimi, puanı, bu öğrencinin hangi testte ne kadar yanlışı, ne kadar boşu var, bunları rica edeceğim. Bu boş, merak etmeyin, her defasında söylüyorum. Bu boşlar, yanlışlar sınavın kolaylığı, zorluğuna göre puanlar da değişir.
Yıldan yıla değil.
Yüzdelik dilim önemli ama siz yine de lütfen paylaşırsanız sevinirim.
Ben puan ve yüzdelik dilim olarak bunu söyleyeyim istersen. 0.50 ile hazırlık sınıfından sonra 3.5 arasında hazırlık sınıflarının okullara vermiş olduğu puanlarla ilgili bir değişme söz konusu. 3.5 bizim çünkü taban puanımız 1.96 ile 2.26 arasındadır genelde. Bu arada değişir. Hazırlık sınıfı alınca burada bir oynamaya yaşandı. O da 3.5 en son almış olduğumuz öğrenci. Ve şöyle söyleyeyim, taban puanımız da İlk birinci yerleştirmenin sonucunda 454 nokta küsürdü. 54 diyelim. Ve iki tane nakil öğrenci kayıtlarının arkasından da 459 oldu. Ama en son alınan, en düşük puanla alınan öğrenci okulun taban puanı olduğu için okulun taban puanı 454 2024 yılında.
Hı hı. Hı hı. Şey kaç yanlış kaç doğru demiştik. Var mı?
Yanlış doğru olarak demeyeyim ama net olarak şöyle söyleyebilirim. 82-84 civarında değişiyor tabanı.
Hı hı.
Evet.
Net doğrularından söz ediyoruz.
Evet.
Peki iki beden eğitimi öğretmenimiz var dediniz de toplamı ne kadar öğretmenlerinizin?
Tabii ki. 43 öğretmeniz. 2 idareciyiz. 43 öğretmen, 2 rehber öğretmenle okulumuzda hizmet yapmaktayız. Kadromuz gerçekten gurur verici, hakikaten alanında her şeyin en iyisini yapmaya çalışan, öğrenci için kendi varlığını ortaya koyan idealist bir eğitim kadrosuna sahibiz. Her geçen günde değişikliklere de ayak uydurmak suretiyle o yenileşimleri de sağlayarak okuldaki farkındalıkları her geçen gün artırmaya çalışıyoruz. O konuda çok şanslıyız.
Peki kaç öğrenciniz var?
500 öğrencimiz var.
Hı hı. Tabii hazırlık olunca bu sonra giderek artacak tabii ki sayı.
Tabii ki. Tabii ki.
Hı hı.
Yani bizim şöyle söyleyeyim Pervin Hanım, toplam 17 artı 2 şubemiz var. Yani bizim öğrenci sayımız 520 ile 540 arasında değişir. 40'ın üzerine çıkmaz.
Hı hı.
Çünkü her sınıfımızın mevcudu bizim 30.
30.
Burada sadece son sınıfta 11-12'lerde biliyorsunuz ki eşit ağırlık sayısal ders seçimleri sürecinde sayısal sınıflardaki bazı öğrencilerimizin 3-5-3-5 de olsa eşit ağırlığa geçmesinden kaynaklı 11-12'lerde sınıf mevcutları genelde 25, 26, 27 olur. Ama diğerlerinde hep 30 olur.
Kaç sayısal kaç eşit ağırlık var şu anda?
Şu anda bizim bir tane eşit ağırlık sınıfımız var. 22-23 kişilik. Diğerlerinin hepsi sayısal. Yani 135 civarında sayısal öğrencimiz var.
Peki üniversite yerleştirmelerine geleceğim.
Evet.
Mezunlarınız hangi bölümlere yerleşir?
Mezunlarımız öncelik olarak tıp, mühendislik ağırlıklı olarak, hatta şöyle ben size paylaşayım. Mesela geçen yıl bizim 142 öğrencimiz mezun oldu. 142 öğrencimizin 35 tanesi sağlık bilimlerine. Bunun 18 tanesi tıp, diğerleri diş hekimliği ve eczacılık.
Hı hı.
Toplam 44 tane öğrencimiz de mühendislik bölümlerine gitmiş.
Bunun yoğunluğu da İTÜ'ye giden öğrencilerimiz, Boğaziçi'ne giden öğrencilerimiz. 9 tane öğrencimiz hukuka gitmiş. Bu eşit ağırlık grubundan bulunan öğrencilerimiz.
Evet.
Diğer geride kalanlar da iktisadi ve idari bilimler, fen edebiyat fakülteleri, dil okulları gibi okullar.
Peki YKS kursu var değil mi?
YKS kursu,
DYK yani daha doğrusu tabii.
evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Önümüzdeki yıl son sınıfımız olamayacağı için, evet, bu yıl bazı okulların yaşamış olduğu garabeti önümüzdeki yıl biz de yaşamış olacağız.
Olmayacak tabii.
Son sınıflarımız olmayacak.
Evet, tabii mezun vermeyeceksiniz.
Evet, mezun vermeyeceğiz. Bir sonra aslında bu yıl bizim aday öğrencilerimiz için büyük bir şans olacak. Neden? Çünkü 156 mezun verip 150 öğrenci alınca, 5 şube alınca bu bir fırsat olacak. Önümüzdeki yıl aslında biz hiç öğrenci almamamız gerekirken biz yani sıfır tüketmemek adına tek bir sınıf almak durumunda kalacağız.
Ne zaman?
Bir sonraki sene. Bir sonraki, hayır, fiziki şartlarımız bu yıl karıştırmayalım, tekrarlıyorum.
Nasıl olacak? Anladım. Hı hı.
Bu yıl 5 şube alacağız.
Tam bu yıl. Hı, tamam.
Ama bir sonraki sene, gelecek yıl 12'miz olmayacağı için fiziki şartlarımız gereğince tek şubeye düşmüş olacağız.
Seneye? Hı hı. Evet.
Tek şube alacağız. Bu da haliyle okulun alacağı kontenjan sayısını 30 olarak sınırlandırmış olacak.
Oo, gelecek yıl.
Evet.
Evet.
O yüzden
Neyse yediler dinleyenler not alsın. Bu senekiler 150.
evet. O yüzden
30 kontenjan artmış biçimde devam edecek bu sene.
evet.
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 Peki yurt dışı diyeceğim. Öğrencileriniz yurt dışına başvuranlar var mı yoksa Türkiye'de mi tercih ediyorlar kalmayı?
Tabii. Şimdi zaten bizim uluslararası bakalorya programını almak istememizin sebebi buradaki öğrenci ve velinin talebi.
Talep tabii.
Talepten dolayı. Çünkü bizim öğrencilerimizin bir kısmı her sene hiç yoksa 10-12 tane öğrenci şu anda bile benim elime gelen kabul alan öğrencilerimiz var. Bugün bile 4 tane öğrencim benim İngiltere'den, Hollanda'dan kabul alan öğrencilerim oldu. Yani bizim okullarımızın dil seviyeleri hakikaten iyi olduğu için öğrencilerimizin ve öğrencilerimizin sosyal yönleri güçlü oldukları için, okul kulüp çalışmalarına yoğun olarak katıldıkları için burslu olarak da yurt dışından kabul olma fırsatları çok fazla. Bunu değerlendiriyorlar.
Hı hı.
Tabii ki IB mezunları da olunca bunun sayıları kat ve kat artmış olacak.
Otomatik olarak evet.
Evet.
Şimdi servis var mı diye soruluyor.
Servisimiz var.
Hı hı.
Biz farkındaysanız,
Anadolu Anadolu yakasından da ulaşım kolay mı size?
evet, biz Marmaray hattı üzerindeyiz.
Toplu taşımla. Hı hı.
Dolayısıyla karşı taraftan şöyle söyleyeyim, Ataşehir'den alın, Maslak'tan metro ile Yenikapı üzerinden aktarma yapıp bize gelen öğrencilerimiz var. Zaten Batı yakasında Büyükçekmece'den, Silivri'den, efendim Bahçeşehir'den, Başakşehir'den gelen öğrencilerimiz ve servislerimiz var.
Yani toplu taşımaya uygun bir konumdasınız.
Evet. Uygun.
Hı.
Evet, hem okul servisimiz var hem de toplu taşıma olarak da her türlü metro ve Marmaray hattına uygun bir konumdayız.
Başka şehirden gelen var mı?
Başka şehirden gelen, şöyle söyleyeyim, pansiyon olarak değil ama özel ikametgah olarak sadece okul için gelenler var.
İstanbul dışı. Hı. Evet, çünkü pansiyonunuz yok, yatılı okul değilsiniz.
Evet. Evet, evet.
Dolayısıyla konaklamayı aileler kendi başlarına düşünüyorlarsa çözmek zorunda olacaklar.
Evet.
Tanıtım günü yapacak mısınız? Ne zaman?
Şöyle söyleyelim. Önümüzdeki hafta yani 30 Haziran'dan itibaren tercih sürecinin sonuna kadar her gün biz okulumuzda, kurum tanıtım kulübümüzle ve özellikle robotik çalışmalarımızla biz velilerimizi bekliyor olacağız. Bir güne kırmayacağız.
Tamam. Tamam.
Yani biz süreci etkin şekilde öğrencilerimizle, öğretmenlerimizle ve biz yöneticiler olarak da okulda onları bekliyor olacağız. Her daim yani
Saat sınırlaması var mı? Yani şu şu saatler arası diye.
9-5
Ha.
mesai saatleri içerisinde 09'da başlayıp mesaiyle başlayıp saat 17'ye kadar okulumuza gelmeleri ve bizi yakından tanımaları, okulumuzu ziyaret etmeleri mümkün.
Tamam hocam. Peki çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Evet. Evet.
Bize bu fırsatı verdiğiniz için ben size çok teşekkür ediyorum.
Olur mu? Estağfurullah.
Yıldır bakın bu ekranlarda bu fırsatla birçok velimizle, hatta diyorlar ki geldikleri zaman biz sizi ilk defa diyorlar Pervin Hanım'ın işte canlı yayında gördük, orada tanıdık, okulu orada tanıdık diye bunu da bizle paylaşıyorlar. Bu fırsatı bize verdiğiniz için ben size çok teşekkür ediyorum. Hem bizim için yüz yüze görüşme imkanı sağlıyorsunuz. Velilerimizle sıcak temas sağlamamıza vesile oluyorsunuz. İnşallah bizzat sizleri ağırlamak da kurumumuzda nasip olur. Ben hem sizlere hem bizlere izleyen tüm velilerimize çok teşekkür ediyorum. Kendilerini bizzat okulumuzda ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyarız. Yakından görüşmek üzere onlarla. Herkese sevgi ve saygılarımı sunarım ben.
Çok teşekkürler, sağ olun. Sizler de kırmayıp geliyorsunuz, katılıyorsunuz.
Estağfurullah.
Tabii ki de size izin veriyorlar. O yüzden de İl Milli Eğitim Müdürlüğü de bu açıdan teşekkür hak ediyor.
Sağ olun.
Evet, çok teşekkür ederim katıldığınız ve sorularımızı cevapladığınız için. Evet, konuğumuz Yeşilköy Anadolu Lisesi Müdürü Adem Düzgün'dü, merak edilenleri anlattı.
Saat 21'de tekrar buluşacağız. Saat 21'de ise Özel Alman Lisesi konuğumuz olacak. Daha doğrusu Özel Alman Lisesi'nin Türk Müdür Başyardımcısı Melek Yıldırım bizlerle birlikte olacak. Yine merak ettiklerimizi soracağız kendisine. Saat 21'de görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. İyi akşamlar herkese şimdilik.
İyi akşamlar.